Merhabalar. Her cumartesi olduğu gibi bu haftada sosyal yara haline gelmiş olan bir konu ile ilgili sohbet etmek üzere birlikteyiz. Sohbetimize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hatırlayacağınız gibi bir izleyicimizin talebi üzerine geçtiğimiz hafta iş yerinde uygulanan mobbing konusunu işlemiştik. Programdan sonra hem Messenger'dan hem Instagram'dan ve hem de telefon rehberimde bulunan insanlardan çok güzel geri bildirimler aldım. Hepsine buradan teşekkür ederim. Bununla birlikte en değer verdiğim olgulardan biri olan eleştiriler de oldu elbet. Gelişim sürecinde eleştirilmenin fazlasıyla destek sağladığını düşünüyorum. Ayrıca insanların yaptığınız iş ile ilgili samimi düşüncelerini aktarmalarının sizin daha iyisini yapmanız için verilen çaba olduğunu da unutmamak gerekiyor. Gerek iş hayatımda ve gerekse sosyal hayatımda beni eleştiren insanlara yapmış olduğum ilk geri bildirim teşekkür etmek oldu. Eleştirildiğimde tepkisiz kaldığım ve sadece haklısınız dediğim durumlar da oldu. Bu durumlar eleştirinin eleştiriyi sadece eleştirmek için yapmış olduğu anlarda gerçekleşti. Bilirsiniz, özellikle egosu yüksek insanlar bilgi sahibi olmadıkları konularda dahi ahkam kesmeyi seven insanlardır. Ben böyle insanlar tarafından alanları olmayan konularda eleştiri aldığımda az önce de söylediğim gibi haklısınız der ve konuyu kapatırım. Lisede çok sevdiğim tarih öğretmenimin güzel bir sözünü sizinle paylaşmak istiyorum. Hocamız bir konu hakkında bilgisi olmadığı halde sadece konuşmuş olmak adına parmak kaldırmış arkadaşlarımın sözünü keser ve o arkadaşlarım için ne dediğini bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor derdi. Hayat tecrübesi yüksek olan insanların olaylar karşısında verdikleri tepkiler bile ne kadar derin, öyle değil mi? Yeter ki siz o derinlikte yüzebilecek kadar kendinizi geliştirebilmiş olun. O insanların okudukları kitapların mürekkepleriyle dolu derin düşünce kuyularında bulunan hazineleri keşfedebilmemiz için o mürekkebe biraz olsun dokunmuş olmamız gerekiyor. Bir izleyicimizin ricası üzerine bu haftaki programımızın konusu sokak hayvanları. Eğer kendisi bu programı izliyorsa buradan selam olsun. Şahsen ben dünyaya yaşam verilmesinden itibaren hayatı paylaştığımız bu canlara sokak hayvanı denmesini çok uygun görmüyorum. Çünkü insanoğlunun kendisine verilen irade ve akıl gücünü aynı olgulara sahip olmayan bu canları dışlamak üzere kullandığını ve dostlarımıza bu ego ile bu sıfatı yapıştırdıklarını düşünüyorum.
Hem bu canları yok sayıp, hatta keşke yalnızca yok saymakla kalınmış olsa, onlara işkence yapıp sokakta aç ve bitap kaderlerine terk etmişiz, hem de onları sokak hayvanı olarak sıfatlandırmışız. Tabii ki tüm insanlığın bu şekilde yermek doğru olmaz. Tarih boyunca her kavimde bu canlar için güzel şeyler de yapılmış. Özellikle atalarımız bu konuda tüm dünyaya örnek teşkil eden uygulamalara imza atmışlar. Bunların başlıcaları olarak hayvan ve ağaçlar için vakıflar kurulması, kediler ve kuşlar için yapılar yapılması, hatta kuş köşklerinin kurulması, hayvanların beslenmesi için görevliler tahsis edilmesi, Beyazıt Vakfiyesi'nde kuşların beslenmesi için yılda 30 altın ayrılması, sokak hayvanları için kebap günlerinin düzenlenmesi, Bursa'da Gurabahane Laklakan adı verilen leylek bakım evlerinin kurulması, Dolmabahçe'de kuş ve Üsküdar'da da kedi hastaneleri inşa edilmesi ve hatta binek hayvanlarına fazla yük yüklememek gibi düzenlemeleri içeren fetvalar okutulması sayılabilir. O dönem hayvanlara verilen değerin boyutu Fransız rahip Du Loir'in ünlü seyahatnamesinde Osmanlı'da hayvanlara karşı bu kadar özen gösterilmesini alaycı bir şekilde eleştirmesinden de anlaşılıyor. Ancak maalesef hayvanlara olan hürmet yıllar geçtikçe azalmış. İkinci. Mahmut ve Abdülaziz döneminde sokak köpekleri toplatılarak hayırsız adaya gönderilmiş. Padişah II. Abdülhamit döneminde hayvanların sürgün edilmesi yerine başka tedbirler alınmaya çalışılmış. Abdülhamit köpekleri sürgün etme fikrini reddetmiş. Onun yerine Fransız Pasteur Enstitüsü'ne bir heyet gönderip 10.000 altın bağışlayarak dünyanın 3. Kuduz Enstitüsü'nün İstanbul'da kurulmasını sağlamış. 1910 yılında ise İttihatçılar ve Jön Türkler tarafından Marmara Adaları'ndan Hayırsız Adaya bir sürgün hareketi daha gerçekleştirilmiş. Bu dönemden sonra Türkiye'de hayvanseverleri bir araya getiren ilk resmi dernek İstanbul'da 1912 yılında Himaye-i Hayvanat Cemiyeti adı ile kurulmuş ve sonrasında ise Atatürk'ün direktifleriyle 1923 yılında Türkiye Hayvanları Koruma Derneği olarak faaliyetlerini sürdürmüş. 1955 yılında da Ankara'da Celal Bayar'ın öncülüğünde Hayvanları Koruma Derneği kurulmuş. Yakın geçmişte 1980'li yıllara gelindiğinde ise henüz Türkiye'de hayvanları koruma altına alan bir kanun bulunmamaktaydı. İlk çalışma İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğretim üyesi olan Profesör Doktor İsmet Sungur Bey tarafından başlatılmış.
24 Haziran 2004'te ise Hayvanları Koruma Kanunu'nun kabul edilmesiyle hayvan hakları resmi olarak güvence altına alınmış oldu. 5199 numaralı Hayvanları Koruma Kanunu'nun 4. maddesiyle hayvanlara resmi olarak yaşama hakkı tahsis edildi. Hayvanlara işkence edilmesi ve öldürülmesi yasaklandı. Cezai müeyyideler getirildi. Ancak yıllar içinde beliren eksiklikler yeni bir yasanın gerekliliğini de ortaya çıkardı. Ve konuyla ilgili yeni bir tasarı oluşturuldu. Peki bu tasarı neleri içeriyor? Şimdi kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Sahipli ya da sahipsiz olduğuna bakılmaksızın hayvanlara acımasızca, zalimce muamelede bulunanlar ve eziyet edenler ile hayvanları öldürenlere 4 aydan 4 yıla kadar hapis cezası verilmesi. Nesli yok olma tehlikesi altında olan bir hayvanı öldüren kişinin 3 yıldan 7 yıla kadar hapis ve 500 günden 5000 güne kadar adli para cezasına çarptırılması, kişinin aynı suçu işlemekte ısrar etmesi durumunda cezasının yarı oranda arttırılması. Hayvanları birbirlerine zarar verecek şekilde dövüştürenlere 2 aydan 2 yıla kadar hapis veya adli para cezası uygulanması. Kanun taslağında yer alan suçların sahipli hayvanlara karşı işlenmesinde soruşturmanın hayvan sahibinin başvurusuyla başlatılması, sahipsiz hayvanlara karşı işlenen suçların soruşturmalarının da Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın Cumhuriyet Başsavcılıklarına yazılı başvurusu ile yapılması. Hayvanların bakımı, beslenmesi, tedavi ve korunması gibi yükümlülüklere belirlenen yasaklara uymayanlara verilecek idari para cezalarının da arttırılması. Hayvanlara yönelik fiillerin Türk Ceza Kanunu'nun 151. maddesinde yer alan mala zarar verme başlığı altındaki düzenlemelerin kapsamından çıkarılması ve mal kapsamından çıkarılacak hayvanlara artık can olarak bakılması. Evet, bu gelişme biz hayvanseverlerin dostlarımız adına daha umutvari duygular içerisine girmemizi sağladı. Ancak böyle bir tasarının gündeme getirilmesine ihtiyaç duyulması bu canlara az önce bahsettiğim değeri veren atalarımızdan bu yana insanlığımızın nereye geldiğinin de göstergesi niteliğinde, öyle değil mi? Ve ayrıca bu tasarıda deney hayvanlarının katledilmemesi ile ilgili bir madde olmaması da çok acı. Biz insanlar vatanı savunma durumunda kaldığımızda dünyamızı paylaştığımız bu canlar ile omuz omuza dahi savaştık. Bu canlara evimizi, ailemizi ve koyun sürülerimizi emanet ettik. Ama birçoğumuz bu dostlarımızı sadece bir binek, bir gıda ya da kıyafet kaynağı olarak gördük. İşimize yarayanı besledik, menfaat elde etmediğimizi ise kendi kaderine terk ettik.
Bazen binek olarak kullandıklarımıza da her türlü eziyeti ettik. Onların da bizler gibi can taşıdığını hep unuttuk. Onların da duygularının olduğunu görmezden geldik. Sosyal medyada izlediğimiz videolarda asırlık husumet ile yavrusuna zarar veriyor olan köpeğe canı pahasına saldıran kediye sadece güldük. Bir analık duygusunu alay konusu yaptık. Ben de dahil. Çocuklarımızı götürdüğümüz hayvanat bahçelerinde dönüp duran aslanı izlerken kendi aleminin kralını o küçücük kafese hapseden acımasızlığımızı egomuzun besini olarak kullandık. Öfkemizi sokakta unuttuğumuz o canları tekmeleyerek çıkarmaya çalıştık. Bazen de kendimizi geliştirmek konusundaki tembelliğimizin kaybettirdiklerini, yani dışlanmışlıklarımızın bize yaşattıklarının intikamını bu dostların ya kuyruğunu ya da bizzat kendisini keserek aldık. Hakkını savunmak konusunda tek cümle bile kuramayan insanlar, kendilerine cevap veremeyen bu canlardan aldılar intikamlarını. Kalplerin güzelliğinin ve her türlü donanımın son önem sırasına alındığı çağımızda bizlerin çok daha önem veriyor hale geldiğimiz dış görünüşümüz için kıydık milyonlarcasına. Üstelik bu vahşetin insanlık tarihinin milattan önce 500 yıllarına dayandığı tahmin ediliyor. Testlerin çoğunda denek hayvanının belirli bir kimyasalın ne kadarına maruz kaldıktan sonra öldüğü ölçülüyor. Örneğin bir rujun yutulması durumunda insana verebileceği zararı ölçmek için türlü maddeler zorla veya boğazlarına sokulan bir tüple yutturuluyor ve genellikle 14 gün süren testlerde hayvanlarda ishal, kusma, felç, iç kanama gibi zehirlenme belirtileri görülebiliyor. Göz ve cilt tahrişleri için yapılan deneylerin yanı sıra bu ürünlerin hamile kadın ve bebeklere zararının olup olmadığının ölçülebilmesi için hamile tavşanlar katlediliyor ki karınlarındaki yavrular çıkarıldıktan sonra ürünün insan fetüsüne yapacağı etki değerlendirilsin. Avrupa Birliği 2009'da kullanılan içeriklerin hayvanlar üzerinde denenmesini yasakladı. Ve dünyada birçok ülke bu durumun farkına vararak yasal düzenlemeler yapmaya başladı. Ancak maalesef Türkiye Cumhuriyeti yasalarında bilimsel araştırmalar için hayvan deneylerine hala izin veriliyor. Ve hatta 15 Şubat 2014 resmi gazetesinde yayınlanan yönetmelik ile sokak hayvanlarının deney hayvanları olarak kullanılmasının önünü açan yasal bir düzenleme dahi getirildi.
Hayvan Deneyleri Merkezi Etik Kuruluşu HADMEK, Türkiye'de hayvan deneyleri konusunda en yetkili kuruluş olma özelliğini taşıyor. Ve her yıl istatistik tabloları yayınlayan HADMEK, deneylerde kullanılan hayvan sayısını açıklıyor. HADMEK'in açıkladığı verilere göre 2010-2019 yılları arasında Türkiye'de toplam 2.367.772 hayvanın deneylerde kullanıldığı açıklandı. Açıklanan bu verilere göre Türkiye'de yılda ortalama 263.085 hayvan deneylerde kullanılıyor. Dünya çapında yüzlerce şirket bu zulme devam ediyor. Bugün her 5 ülkeden 4'ünde kozmetik ürünlerinin ve bileşenlerinin acımasız toksisite testlerinde tavşan ve diğer hayvanları kullanmaları hala yasal. Bu programı izleyen sizlerin birçoğunuzun konuyla ilgili aklında olan bir soru da bunun başka bir yolunun olup olmadığı. Öyle değil mi? Evet. Bunun başka bir yolu var. Hatta bugün dünyanın en büyük kozmetik firmalarının bazıları ürünlerini hayvanlar üzerine test etmeyi reddederek diğer firmalara örnek oluyorlar. Bilinen firmalardan biri olan Avon, 1989 Nisan ayında ATEX adı verilen sentetik bir madde üzerindeki testlerin olumlu sonuç verdiğini açıkladı. Üstelik kolayca uygulanabilir olan bu alternatif yöntem hayvan deneylerinden çok daha ucuza mal oluyor. Madem 1989 yılında böyle bir yöntem olduğu açıklandı, o zaman dostlarımız hala neden katlediliyor? Bunun sebebi irade ve zeka kavramlarının getirisinin oluşturduğu egonun beslenmesinin amaçlanması mı? Yoksa bu deneyler için oluşturulmuş tesislere harcanmış sermayelerin hiç olmaması mı? Ya da bu cinayetleri işletenlerin celladı rolündeki insanların iş kaybı yaşama korkuları mı? Ya da tüm bu kavramların oluşturduğu lobiler mi? Hayır. Maalesef bu cinayetlerin asıl sorumluları ya da asıl nedenleri bunlardan hiçbiri değil. Bu cinayetlerin tek sorumlusu o ürünleri o raflardan alarak kullanan bizleriz. Bir oluşumun hayatta kalma süreci o oluşumun tercih edilme oranına paraleldir. Burada söz edilen oluşumun hayatta kalması ise az önce belirttiğim gibi bizlerin tercihiyle söz konusudur. Bazılarımız evlerimize girmiş olan bir sineği zarar vermeden çıkarmak için dakikalarımızı harcarken, bazılarımız kendi halinde olan cana eziyet ediyor ve hatta sanki o canlıya o canı kendisi vermiş gibi onun canını alıyor.
Bazılarımız karıncayı bile incitmem dedikten sonra bu bile kelimesiyle karıncayı küçümsediğimizi düşünüp pişmanlık duyarken, bazılarımız kendi dünyası olan ormanda yeni doğan yavrularına yemek arayan bir canlıyı sırf zevk için öldürüyoruz ve üstelik bu cinayetin adına da spor diyoruz. Elimizdeki o av tüfeğini yapacak zeka ve irade, bu kavramlar konusundaki yeterliliği bizlerden daha az olan canlıların canlarını almamız için değil, tam aksine dünyayı tüm canlılar için daha yaşanır bir hale getirmemiz adına verilmiştir bizlere. Onları ego tatminimiz için öldürmek adına değil. Dünya tarihine baktığımızda birçok diktatörün ismiyle karşılaşırız. Bu canlıların ortak özellikleri kendileri gibi olmayanları, kendileri gibi düşünmeyenleri bazen keyif almak, bazen de egolarını tatmin etmek için katletmiş olmalarıdır. Şimdi bu katillerin en bilinen 11 tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki Mao Zedong'tur. Çin Komünist Devrimi lideri iktidara geldiği ilk 5 yılında 5 milyondan fazla insanı idam ederek veya işçi kamplarına göndererek öldürdü. İleri Büyük Atılım ve Kültür Devrimi adını verdiği iki adet sosyal programı vardı. Birinci hedefi Çin'i süratle endüstriyelleştirmekti. Bu programların uygulama safhasında 20 milyondan fazla insan açlıktan öldü. Sonrasında Sosyalist Eğim Hamlesi adı altında kendisine muhalif entelektüelleri öldürmeye başladı. Bu program sonucunda 4 veya 7 milyon insan öldü. 100 Çiçek Harekatı ile 30 milyon insanın birkaç ay içinde açlıktan ölmesine neden oldu. Katlettiği insan sayısı 50 milyondan fazladır. İnsanlık tarihinin en kanlı diktatörü olma sıfatını taşır. İkinci sırada ise Adolf Hitler yer alır. Bildiğiniz gibi kendisi Alman Nazi Partisi'nin lideridir. 1934 ve 45 yılları arasında Almanya'nın tartışmasız tek diktatörüdür. Amacı Yahudilerden kurtulmak ve Avrupa'da hegemonya kurmaktı. Döneminde Alman endüstrisi büyük bir ivme kazanmış ve korkunç boyutlarda silahlanmıştı. 6 milyon Yahudi olmak üzere 17 milyondan fazla insanın ölümüne sebep olmuştur. Üçüncü sırada 2. Leopold var. 1865-1909 yılları arasında hükümdarlık yapmış Belçika'nın ikinci kralıdır. Kendisi sömürgeciliğe yürekten inanıyordu. Kongo halkına yaptığı insanlık dışı eziyetler ve katliamlarla adını tarihe yazdırmıştır. İkinci Leopold'un hükümdarlığı döneminde Kongo nüfusu tahminen 20-30 milyondan 9 milyonun altına düşmüştür. Dördüncü sırada Stalin var.
Komünist Parti'nin ilk genel sekreteridir. Lenin'in ölümünden sonra 1924'te Sovyet lideri olur. İktidara gelir gelmez Sovyetleri sanayileştirmek adına tarım üretimini yok eder ve korkunç bir kıtlığa neden olur. Ukrayna'da açlıktan öldürdüğü insan sayısı 10 milyondan fazladır. 1930'ların sonuna doğru Büyük Temizlik adını verdiği bir girişim yapar. Bu girişim kendisine muhalif insanları ortadan kaldırdığı paranoyak bir kampanyaya dönüşür. Stalin'in parti konuşmalarında kendisini 32 dişini göstermeden alkışlayan delegeleri bile öldürdüğü söylenmektedir. 1939 yılında Hitler ile saldırmazlık anlaşması yapar ama Hitler bu anlaşmaya uymaz. Bunun üzerine Sovyetler müttefiklere katılır ve savaş esnasında 24 milyona yakın insan ölür. 5. sırada ise Hideko Tojo var. Kendisi Japon İmparatorluk Kara Kuvvetleri'nin orgenerali ve Japonya'nın 40. başkanıdır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Çin'de ve Güneydoğu Asya'da soykırım yaparak 5 milyondan fazla insanın ölümüne sebep olmuştur. Bir diğer diktatör 2. Nikolas'tır. Rusya'da 3 milyondan fazla insanın ölümüne doğrudan sebep olmuştur. Yaptığı katliamlardan dolayı Kanlı Nikolas olarak da bilinir. 7. diktatör Pol Pot'tur. Kamboçya Komünist Harekatı lideridir. İktidara geldikten sonra ülkede bir temizlik yapmaya karar verir ve yaklaşık 2 milyon insanın ölümüne yol açar. İnsanları köylerini terk etmeye ve çok zor şartlar altında çalışmaya zorlar. İnsanları tam olarak köle koşullarında çalıştırıyor, çok az sağlık hizmeti veriyor ve pek çoğunu idam ettiriyordu. Kamboçya nüfusunun yaklaşık 5'te birini öldürdü. Yakın geçmişte ise Saddam Hüseyin'i görüyoruz. Saddam Hüseyin hayatı boyunca sayısız çatışmaları kışkırttığı bilinen bir liderdi. Soykırımlar da yapmıştır ve 2 milyon civarı insan öldürdüğü tahmin ediliyor. Ve bir diğer diktatör Kim Il-sung'tır. Kuzey Kore'ye komünizmi getiren ve katı bir diktatörlük uygulayan bir liderdir. Bu kişi aynı zamanda oğluna diktatörlük devreden tek komünist liderdir. Açlıktan, hastalıktan, bakımsızlıktan kırdığı insanların yanı sıra idamları ve suikastleriyle yaklaşık 1,5 milyon Koreli'nin ölümüne neden olmuştur. Bir diğer diktatör Mengistu Haile Mariam'dır. Etiyopya eski devlet başkanı, yüzlerce yıllık monarşiyi devirip sosyalist bir devlet kurmayı amaçlamış olan askeri bir devlet adamıdır.
Muhaliflerini başlatmış olduğu Kızıl Terör adlı bir kampanya ile katleder ve soykırım üzerine çalışmalarda bulunur. Kendisi diğer komünist diktatörler gibi sanayileşme adı altında köylülere işkence eder, tarımsal faaliyetleri durdurur ve çok büyük bir kıtlığa sebep olur. Öldürdüğü insan sayısı tahminen 400 bin ile 1,5 milyon arasındadır. En kanlı 11 diktatörün sonuncusu ise Yakubu Gowon'dur. Bu canlı ise <clears throat> Nijerya İç Savaşı denilen olaya sebep olmuştur. Bu savaşta 1 milyon sivil ve 100 bin asker hayatını kaybetmiştir. Söyler misiniz? Bir canlıyı sırf kendisi gibi olmadığı için ve sırf kendisinden aciz olduğu için ve en üzücü olanı da keyif için öldüren insanların bu diktatörlerden bir farkı var mı? Üstelik bu katliamların yapıldığı toplumlar kendilerini sözel veya davranışsal olarak savunabilmişken sırf keyif için öldürülen hayvanların bunu yapabilecek donanımları dahi yok. Güçlünün güçsüzü yok etmesi durumunun baş aktörleri diktatörlerden başkaları değillerdir. Katledilenlerin insan ya da hayvan olmasının ne önemi var? Bu iki sıfat da bir canlıyı temsil etmiyor mu? Kendimizin vermemiş olduğumuz canı bizim almamız, üstelik bunu sırf bizden aciz oldukları için yapmış olmamız ne kadar acı. Şükürler olsun ki hala bu canlar için bir şeyler yapmaya çalışan insanlar var. Bu insanlar bu amaç için bazı dernekler ve vakıflar kurmuşlar. Ülkemizde de bu amaç için kurulmuş kurumlar var. Bunlardan bazılarını saymam gerekirse HAYTAP, Hayvan Hakları Federasyonu, Türkiye Hayvanları Koruma Derneği, Hayvanları Koruma ve Kurtarma Yaşatma Derneği, Hayvanları Çaresizlik ve İlgisizlikten Koruma Derneği, Dost Derneği, Hayvanları Koruma Derneği ve Hayvansever Gönüllüleri Dernekleridir bunlar. Buradan tüm bu özel insanlara selam olsun. İşte bu insanlar insan olmanın gereklerinden birini yerine getiren nadir insanlardandır. Bizim yapmamız gereken ise bu insanların yanında olmaktır. Onlara maddi ve manevi destek olmaktır. Eğer bunu yapamıyorsak en azından ayın bir gününün birkaç saatini sokakta yaşayan hayvanları beslemek veya şefkat göstermekle değerlendirebiliriz. Konuşmamın başında da söylemiş olduğum gibi onlar da bizler gibi birer canlılar ve onların da aynı bizler gibi duyguları var. Onlara takılan sokak hayvanı sıfatındaki sokak kelimesini oluşturanlar bizleriz. Onların yuvalarını beton yığınları haline getirenler yine bizleriz. En azından bu gerçeği düşünerek biraz olsun saygı duyalım bu canlara.
Anatole France, insan ruhunun bir parçası hayvan sevgisini tadana kadar uyanmaz demiş. Ve Mevlana Celaleddin Rumi, sen yerde olanlara merhamet et ki gökte olanlar da sana merhamet etsin. Senden aşağıda olana acı ki senden üstün olan da sana acısın demiş. Bu ve benzeri yayın ve makaleleri çok daha fazla insana ulaşmasını sağlayarak da aynı amaca destek olabileceğimizi de unutmayalım. ORPARS TV'ye abone olmanız halinde yaşamdan sanata, spordan sağlığa ve hatta çocuk programlarına kadar tüm alanlarda yayınlara ulaşabilirsiniz. Ve tüm bu yayınların tekrarlarını da kanalın oynatma listelerinden izleyebilirsiniz. Sohbetimize konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte ama farklı bir konu ile birlikte olacağız. Sağlıcakla kalın efendim.